Evet, dünyanın önde gelen akademisyenleri Işık Üniversitesi dördüncü mezuniyet töreni etkinlikleri kapsamında Biyomedikal Mühendisliği Workshop'ında buluştu.
Biyomedikal mühendisliği, biyolojik bilgi ve sistemlerinin günümüzün gittikçe artan sağlık sorunlarına çözümler bulmak için kullandığı yirmi birinci yüzyılın en önemli bilim dallarından. Teknolojide yeni çığırlar açmak için doğan bu bilimin önde gelen akademisyenleri Işık Üniversitesi'nde düzenlenen workshop'ta buluştu. Üç gün süren workshop'ta Amerika, İngiltere ve Romanya'dan gelen akademisyenler yeni kuşak çalışmalar hakkında bilgiler sundu, öğrencilerin sektöre nasıl entegre edildiğini anlattı. Biyomedikal bilim dalında bu tür workshopların önemine değinildi ve başarının bilim adamlarıyla mühendislerin birlikte çalışmasıyla doğacağı vurgulandı.
Ben değil biz diyoruz. Türkçedeki birlikten kuvvet doğar sözü de bunu özetliyor.
Ayrıca son yıllarda önemi gittikçe artan doku mühendisliği ve D N A çiplerinin kullanımı da workshopta tartışılan konular arasındaydı.
Of the D N A ladder. The ladder is twisted and long.
Evet.